Haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Saw, scissors, screwdriver, scythe, shovel, tape, tape measure, tire, vice, wheelbarrow, spanner.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Bıçkı,
Önce sadece dinleyin.
Saw, saw,
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
saw, saw,
Söyleyin.
bıçkı,
saw,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
bıçkı.
saw.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Makas,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Scissors, scissors,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
scissors, scissors,
Söyleyin.
makas,
scissors,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
makas.
scissors.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bıçkı,
Saw,
Bir kez daha.
saw.
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
tornavida,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Screwdriver, screwdriver,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
screwdriver, screwdriver,
Bunu nasıl söylersiniz?
tornavida,
screwdriver,
Bir kez daha, söyleyin.
tornavida.
Screwdriver.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Makas.
Scissors.
Bir kez daha.
Scissors.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Tırpan.
Dinleyin ve tekrar edin.
Scythe. Scythe.
Söyleyin.
Tırpan.
Scythe.
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
Scythe. Scythe. Scythe.
Bir kez daha söyleyin.
Tırpan.
Scythe.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tornavida.
Screwdriver.
Bir kez daha.
Screwdriver.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bıçkı.
Saw.
Bir kez daha.
Saw.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Kürek.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Shovel. Shovel.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Shovel. Shovel.
Söyleyin.
Kürek.
Shovel.
Bunu nasıl söylersiniz?
Kürek.
Shovel.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tırpan.
Scythe.
Bir kez daha.
Scythe.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Bant.
Tape. Tape.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Tape. Tape.
Bunu nasıl söylersiniz?
Bant.
Tape.
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
Tape. Tape. Tape.
Şimdi bunu telaffuz edin.
Bant.
Tape.
Bir kez daha söyleyin.
Bant.
Tape.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kürek.
Shovel,
Bir kez daha.
shovel.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Makas.
Scissors,
Bir kez daha.
scissors.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Şerit metre.
Önce sadece dinleyin.
Tape measure, tape measure.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Tape measure, tape measure.
Söyleyin.
Şerit metre.
Tape measure,
Bir kez daha söyleyin.
Şerit metre.
tape measure.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bant.
Tape,
Bir kez daha.
tape.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Tekerlek.
Önce sadece dinleyin.
Tire, tire.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Tire, tire.
Bunu nasıl söylersiniz?
Tekerlek.
Tire,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
tire, tire, tire.
Şimdi söyleyin.
Tekerlek.
Tire.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Şerit metre.
Tape measure,
Bir kez daha.
tape measure.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tornavida.
Screwdriver,
Bir kez daha.
screwdriver.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Mengene.
Vice, vice.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Vice, vice.
Bunu nasıl söylersiniz?
Mengene.
Vice,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
vice, vice, vice,
Şimdi söyleyin.
Mengene.
vice,
Bir kez daha söyleyin.
Mengene.
vice.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tekerlek.
Tire,
Bir kez daha.
tire.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
El arabası.
Wheelbarrow, wheelbarrow,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
wheelbarrow, wheelbarrow,
Bunu nasıl söylersiniz?
El arabası.
wheelbarrow,
Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
wheelbarrow, wheelbarrow, wheelbarrow,
Şimdi söyleyin.
El arabası.
wheelbarrow,
Bir kez daha söyleyin.
El arabası.
wheelbarrow.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Mengene.
Vice,
Bir kez daha.
vice.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tırpan.
Scythe,
Bir kez daha.
scythe.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Somun anahtarı.
Şimdilik sadece dinleyin.
Spanner, spanner,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
spanner, spanner.
Bunu nasıl söylersiniz?
Somun anahtarı.
Spanner,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
spanner, spanner, spanner.
Şimdi söyleyin.
Somun anahtarı.
Spanner,
Bir kez daha söyleyin.
Somun anahtarı.
spanner.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
El arabası.
Wheelbarrow,
Bir kez daha.
wheelbarrow.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Somun anahtarı.
Spanner,
Bir kez daha.
spanner.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kürek.
Shovel,
Bir kez daha.
shovel.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bant.
Tape,
Bir kez daha.
tape.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Şerit metre.
Tape measure,
Bir kez daha.
tape measure.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tekerlek.
Tire,
Bir kez daha.
tire.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Mengene.
Vice,
Bir kez daha.
vice.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
El arabası.
Wheelbarrow,
Bir kez daha.
wheelbarrow.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Saw, scissors, screwdriver, scythe, shovel, tape, tape measure, tire, vice, wheelbarrow, spanner.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Bıçkı.
Saw,
Bunu tekrar söyleyin.
Saw.
Bunu nasıl söylersiniz?
Makas.
Scissors.
Bir kez daha söyleyin.
Makas.
Scissors.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Tornavida.
Screwdriver.
Tekrar edin.
Screwdriver.
Peki bu nasıl söylenir?
Tırpan.
Bunu nasıl söylersiniz?
Scythe.
Tekrar edin.
Scythe.
Bunu nasıl söylersiniz?
Kürek.
Shovel.
Bir kez daha.
Shovel.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Bant.
Tape.
Bunu bir kez daha söyleyin.
Tape.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Şerit metre.
Tape measure.
Bir kez daha.
Tape measure.
Bunu nasıl söylersiniz?
Tekerlek.
Tire.
Ve tekrar edin.
Tire.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Mengene.
Vice.
Ve tekrar edin.
Vice.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
El arabası.
Wheelbarrow.
Ve tekrar edin.
Wheelbarrow.
Bunu nasıl söylersiniz?
Somun anahtarı.
Spanner.
Bir kez daha.
Spanner.
Çok iyi.